Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Galatasaray Adana Demirspor maçını oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 500 abone olduğumuzda bir çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. İsterseniz sizlerle vs atabilirim. Ama abonelerle, haberiniz olsun. Geçelim maçımıza.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Victor Osimhen başladı. Lucas Torreira, Torreira, Jakobs, Jakobs'tan Torreira, Torreira'dan Mertens'e.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Mertens'ten sürdü, iyi sürdü.
Tabii katılım yükselince beklentilerin Mertens!
Mertens'in önünü açtı. Mertens vurdu. Mükemmel bir gol.
Oo, müthiş bir gol!
Dries Mertens.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı.
Dakika 4.
Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler.
Galatasaray 1-0 önde. Mükemmel bir gol attı.
Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
Mükemmel. Tam 90'a gitmiş top.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for Galatasaray after 4 minutes is number 10,
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Bünyamin Balat.
Mertens.
Abdülkerim araya girdi. Abdülkerim'den Mertens.
Mertens.
Mertens'ten Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan Mertens'e bıraktı.
Mertens.
Mertens bir daha denedi.
Top boşa çıkıyor.
Olmadı. Dries Mertens. Mertens bir daha vurdu Semih Güler. İsmail Jakobs. Jakobs'tan Yunus Akgün'e düşünce Yunus bastı, aldı topu. Roland Şalayı. Roland Şalayı.
Kaleyi deniyor.
Roland Şalayı vurdu Deniz.
İki mükemmel hareket.
Tam köşeden aldı Deniz.
Müthiş şut, müthiş kurtarış.
İlk hamleler epey enerjikti.
Torreira bastı aldı. Victor Osimhen.
Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi.
Osimhen. Osimhen bıraktı.
Mertens.
Mertens az farkla top dışarıda.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Dries Mertens. Az farkla top dışarıya çıktı. Abdülkerim Bardakçı, Torreira. Torreira'dan Osimhen.
Osimhen.
Osimhen geri dönmek istedi. Kimse olmayınca. Barış Alper araya girebilecek mi?
Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor.
Giremedi. Osimhen de baskıya geldi. Osimhen aldı topu. Osimhen bıraktı Mertens'e.
Mertens.
Mertens gerçekten çok şık bir gol attı Dries Mertens.
Müthiş bir çalım.
Yunus.
Geçmeyi başardı. Deniyor.
Yunus'tan şık çalımlar. Mükemmel bir gol de Yunus Akgün'den.
Ve top ağlarda.
Dakika 21.
Bir tane daha.
Yunus Akgün.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. İnanılmaz bir performans.
Mükemmel gol.
O kadar iyi falso verdi ki.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Galatasaray dakika 21 şov yapıyor resmen.
Top resmen fikir değiştirdi.
İki mükemmel golle farkı 2'ye çıkardı Galatasaray.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesi,
Torreira baskı aldı. Osimhen. Osimhen bıraktı Mertens'e. Mertens bıraktı Yunus Akgün'e.
Şut deniyor ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yunus bir daha vurdu. Bu sefer kötü vurdu Yunus Akgün. Top dışarıda.
daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Abdülkerim indirebilecek mi? Abdülkerim indirdi. Tayfun araya girdi. Tayfun Aydoğan.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Mertens.
Orada şık paslaşmalar. Barış Alper, Yunus Akgün'e çok şık bir pas.
Sağa doğru. Etrafında kimse yok.
Yunus rakibine kart edip geçti.
Şut geliyor ve top sahipsiz kaldı.
Yunus vurdu. Mertens bıraktı Jakobs'a.
Sola oynadı.
Jakobs ortaladı. Yunus vurdu, gol oldu.
Çok güzel fırladı.
Direkten döndü, Deniz kendi alanına gönderdi.
Ve gol!
Yunus Akgün farkı 3'e çıkardı.
Coştular resmen.
Dakika 32.
Durmak bilmiyorlar.
Galatasaray taraftarı önünde şov yapmaya
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
devam ediyor. Mükemmel bir gol.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Victor Osimhen tekrar baskıya gitti.
Ve ikinci golünü atıyor.
Osimhen alamadı. Roland Şalay.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şalay'dan Mertens. Mertens'ten Osimhen.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Osimhen'den Yunus Akgün. Yunus Akgün.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Yunus. Yunus. Yunus mükemmel çalımlar ve mükemmel gol.
İşte şu. Çok güzel bir gol.
Dakika 38.
Bir tane daha.
Galatasaray 4 yaptı.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Adana Demirspor şokta.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Adana Demirspor'un zaten sonuncu olduğunu biliyoruz arkadaşlar.
İnanılmaz.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Arkadaşlar isterseniz abonelerimle vs atabilirim.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Abone olanlara vs atıyorum, haberiniz olsun. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Victor Osimhen.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Roland Şalay da gitti.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Alamadı. Abdullah Burak. Bünyamin Balat. Geçti orada.
Kurtulmayı başardı.
Jakobs. Mükemmel müdahale. Jakobs.
Ambetov ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Dries Mertens. Mertens. Dries Mertens. Alamadı.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Araya girdi tekrar Dries. Dries Mertens vurdu.
Bitirmek istiyor.
Deniz çıkardı.
There will be 3 minutes added time.
İlk yarının sonuna artı 3 gösterildi. Roland Şalay ortaladı.
Topa topuna çıkıyor.
Barış Alper Yılmaz vurdu. Az farkla top dışarıya çıktı.
Ve top dışarı çıkıyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Burada mükemmel orta. Bomboş Barış Alper. Burada kontrol edip de vurabilirdi. İnanılmaz bir pozisyonu kaçırdı Barış Alper.
Davinson Sanchez. Lucas Torreira araya girdi. Torreira. İlk yarı sonucu 4 Galatasaray 4 Adana Demirspor 0.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Ne devre ama, bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu.
Galatasaray ilk yarı taraftarı önünde şov yaptı. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Boom.
İşin kötüsü oynanacak 45 dakika daha var.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Victor Osimhen.
O bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
İsmail Jakobs indirdi Barış Alper.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper'den Jakobs'a. Jakobs gelişiyle kontrol.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta Mertens.
İndirdi Dries Mertens. Mertens çok kötü vurdu.
Kontratak fırsatı. Osimhen vurdu gönderdi.
Barış Alper vurdu. Tolga'dan döndü.
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Kaan Ayhan. Kaan Ayhan vurdu.
Kaleyi deneyecek.
Çok kötü vurdu.
Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Top dışarı çıktı.
Yani akmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Osimhen'e geçmedi.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Faulü verdi hakem. Faul Adana Demirspor'un. Pardon, offside'miş. Roland Şalay alamadı. Bünyamin Balat. Bastılar orada. Alamadılar. Lucas Torreira. Bastı. Torreira bastı.
Torreira mücadeleden galip ayrılıyor.
Barış Alper'e bıraktı. Barış Alper.
Vites yükseltiyor.
Barış Alper bıraktı. Osimhen, Osimhen.
Osimhen şut!
Fark 5'e çıkıyor.
Etkileyici bir gol.
Victor Osimhen. Yarim yarim çok mu sevdin yarim yarim.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Orada Bünyamin Balat'tan büyük hata. Torreira araya girdi. Barış Alper'e bıraktı. Barış Alper de Victor Osimhen'e bıraktı. Osimhen'e sadece dokunmak kaldı. Victor Osimhen. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı
The attendance for this
İşler
unutmayın.
match was 71,898.
neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Mertens, Yunus Akgün. Yunus Akgün gidiyor.
İlerlemenin yolunu buldu.
Yunus bıraktı Osimhen'e. Osimhen gelişine vurdu.
Osimhen!
Az farkla dışarı çıktı Victor Osimhen.
6. golü bulmak üzereydi.
Dakika 64. Victor Osimhen.
Substitution.
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Victor Osimhen.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Davinson Sanchez indirdi Torreira. Torreira'dan Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz aradan gönderiyor.
Barış Jakobs'u bekledi. Jakobs'a bıraktı. Jakobs, İsmail Jakobs. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs vurdu.
Şansını deneyecek.
Az farkla top dışarıda.
Sağlam vurdu gerçekten.
İyi düşünce Jakobs'tan.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Mükemmel vurdu. Az farkla out. Çok sert vurdu topa. Kaleci Deniz. Genç bir kaleci. Davinson Sanchez. Lucas Torreira. Dries Mertens bastı, aldı Mertens.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Osimhen girdi araya. Victor Osimhen.
Bitirebilir mi?
Osimhen.
Ve topu ağlara yolluyor.
Dakika 71. Skor 6-0. Galatasaray taraftarı önünde şov yapmaya devam ediyor.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Toplu bir hareket başladı.
Orada stoperden büyük bir hata geldi.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
The goal scorer for Galatasaray after
Günün ikinci golünü attı.
Şu isteğe
71
Yenisi de gelebilir.
bakın. Galatasaray sanki 6-0 önündeymiş gibi basıyor.
minutes is number 45.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Torreira alamadı.
Substitutions taking place.
Barış Alper.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Barış Alper'den Mertens. Mertens. Mertens vurdu. Az farkla top dışarıda.
Mertens!
Dakika 74.
Çok iyi vurdu.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Galatasaray Adana Demirspor'a acımıyor. Bastırmaya devam ediyor. Çok istekli ve arzulu oyuncular. Adana Demirspor oyuncular diyorlar ki maç bitsin de gidelim artık. Deniz kullandı. Deniz'in bu maç yapabileceği bir şey yoktu. Mükemmel birbirinden güzel goller oldu.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Abdülkerim müdahale etti topa. Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan
Kaan'dan Osimhen'e. Victor Osimhen.
İlerliyor.
Victor Osimhen uzaktan vurdu. Semih'ten döndü top. İzzet Çelik'te top.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Barış Alper alamadı. Ali Yavuz Kol. İzzet Çelik. Torreira araya girdi.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Osimhen. Osimhen. Mertens.
Çok büyük şans.
Mertens mükemmel bir gol daha.
Ve gol geliyor.
Mükemmel ayak içi Dries Mertens'ten.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Dakika 82, 7 yaptı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Dries Mertens. Mükemmel oynuyor.
The goal scorer for Galatasaray after 81 minutes is number 10,
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Yunus Akgün.
Mertens.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Kaleci Deniz'de top. Dakika 85. Galatasaray 8-8 diye bağırıyor taraftarı.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Mertens şutu gönderdi.
Mertens vurdu, Deniz'den döndü. Yunus Akgün.
İşte şut!
Yunus vurdu, Yücel Güral'dan döndü. Korner. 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 Pardon arkadaşlar, sinirlerim bozuldu. Korner dedim diye. Korner. Kusura bakmayın.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Mertens bir şey deniyor. Roland Sallai. Roland Sallai vuramadı.
Bitirmeyi deniyor. Ve direğin yanından dışarıda.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abdülkerim alamadı.
6 added minutes has been indicated.
Şalay topu uzaklaştırdı.
Şalay'dan Kaan Ayhan'a. Kaan. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'dan Yunus Akgün'e.
Aşırtıyor.
Yunus'tan Osimhen'e. Osimhen'den ve Dries Mertens.
Mert şut çekiyor.
Bugün dördüncü golünü attı.
Top ağlarda.
Fark 8'e çıktı. 96-4 skor Galatasaray 8, Adana Demirspor 0.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Her gol bir like, bir abone arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Arkadaşlar abone olmak ücretsiz.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Victor Osimhen.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Victor Osimhen'den Roland Sallai. Sallai indirdi Mertens. Mertens'ten Yunus Akgün.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Yunus. Bir save harcaya bakın arkadaşlar. Dries Mertens.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Yunus Akgün çekti.
Ayaklarını müthiş kullan, vuruyor.
Yunus. Yunus vurdu. Az farkla top dışarıda.
Bununla beraber maç sona eriyor.
Galatasaray taraftarı önünde 8-0 kazanıyor.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Pompa gibi bir performanstı.